Şanlıurfa Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü İsmail Ünlü, Edessa T V gün içi canlı yayın konuğu oldu.
Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamında genel sağlık sigortası borcu olan e, sigortalarımızın için yapılandırma fırsatı devam etmekte. Tabii genel sağlık sigortası hayatımıza bir bir iki bin on iki tarihi itibariyle girmiş idi. Tescil edilmek, edilmiş olmakla birlikte bir ay içerisinde geri testi yaptırmayan vatandaşlarımız e, e, vatandaşlarımıza prim borcu tahakkuk etmiş idi. Ama şimdi bu son çıkan yedi bin iki yüz elli altı sayılı yapılandırma kanunuyla bunlara bir hak verildi. Bu kapsamda geri testi otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar geri testi yaptırmaları halinde geri testi sonucu özellikle hane halkında asgari ücretin üçte birinin altında olması halinde geçmişe dönük tahakkuk eden e, bu geri testi sonucu geçmişe dönük tescil kayıtları buna göre güncellenecek ve asgari ücretin üçte biri altında e, bir gelir olması halinde hane halkında e, asgari ücretin üçte birinin altında bir gelir olması halinde borçlar buna göre e, iptal edilerek e, primlerin hazine tarafından karşılanacak.
Müdür Ünlü, ana paranın ödenmesi halinde kişinin genel sağlık sigortası kapsamında borcunun kalmayacağını ifade etti.
Prime tabi olan vatandaşlarımız için ise biz Sosyal Güvenlik Kurumu olarak otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar sadece ana parayı biz bunlar adına yapılandırmalarını herhangi bir başvuru olmaksızın yapılandırmalarını yapmış bulunmaktayız. otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar sadece ana parayı gecikme zammı faizleri silinerek ana parayı ödemeler halinde geçmişe dönük otuz bir sekiz iki bin yirmi ve öncesi döneme ait, önceki dönemlere ait herhangi bir e, genel sağlık sigortası kapsamında borcu kalmayacak.
Ünlü, emekli olmak isteyen ve prim borcu olanları için de şöyle konuştu.
E, sigortalımız emekliyi hak etti. Bize prim borcu var. Bize gelip başvuru yapacak. Biz kendisine emekli olabilir yazısı vereceğiz. Bu yazıyla anlaşmalı olduğumuz üç bankaya başvurarak oradan alacağı krediyle bizdeki borcunu kapatıp ve emekli olma hakkına kavuşacak.